Anne hiç Ela'yı görmedim.
Ela görmedim oğlum.
Anne bak bu. Bu.
Arda.
Ne anne?
Şu kız daha güzel bence. Sen yakışıklısın, bu sana daha çok yakışıyor.
Ama anne attım ablam gibi tepkiler verme ya.
Şu kız da olur.
Ama anne niye kimse Ela'yı beğenmiyor ya? Keşke sana göstermeseydim. Ama anne sen görmedin.
Ne yapıyorsun?
Görüyorum. Görmedim. Bu değil. Gördün mü?
Ama ben böyle gözümün içine koydu, nasıl göreyim ben? Neyse güzel, tamam. Beğendim. Beğendim.
Ama yırtıldı. Ne? Yırtıldı yırtıldı, bir önemli değil.
Annemin kafasını niye sokuyorsun içine, yırtılır.
Ben
Yapıştırırız, bir şey olmaz. Ya Ela'nınki de yırtılsaydı?
İçinde elem var ama.
Oğlum daha güzel bir gelin bulsaydı daha memnun olurdum ama.